Gölmek'in 18 kurs merkezinde 1900 kursiyerin ürettiği el emeği göz nuru binlerce eserden oluşan muhteşem yıl sonu sergisi geniş katılımla açıldı.
Kursiyer arkadaşların yaptıkları eserleri inceledim, baktım. Sadece
Yıl sonu sergisinin açılışında konuşan Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer kursiyerleri tebrik etti.
bizim geçmişten gelen kültürümüzün, milli birikimimizin, sanatımızın yansıdığı
Konuşmaların ardından Kaymakam Karabulut, Başkan Sezer ve beraberindeki davetlilerin katılımıyla kesilen kurdelenin ardından Gölmek Yıl Sonu sergisi ziyarete açıldı.
geçmişten gelen kültürümüzün, milli birikimimizin, sanatımızın yansıdığını ve sizlerin bunu yansıttığını görmek ve bunun bir ilçede yapıldığını görmek gerçekten bu ilçenin bir belediye başkanı olarak benim açımdan çok büyük bir gurur kaynağı.